Takımı, alkışların en güzeli sizler için olsun. Çok özel bir gösteriyi bizlere sunmaya devam ediyorlar. 12 Şubat Belediyesi Başkanımız Hanefi Mahçiçek. Harikasınız. Teşekkür ederiz coşkun için hepinize ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve elbette ki bu güzel etkinliğe ev sahipliği yapan 12 Şubat Belediye'mize, 12 Şubat Belediyesi Başkanımız Sayın Hanefi Mahçiçek Beyefendi, onun nezdinde 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı etkinlikleri devam ediyor. Bu kapsamda öğreniyoruz etkinliğimiz bir bizlere sunmaya devam ediyorlar. Piazza AVM'ye de desteklerinden dolayı, katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. 12 Şubat Belediyesi'nin gerçekleştirmiş olduğumuz Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nda 12 Şubat Belediye Koro ve Ihtiral takımı şu anda Piazza AVM'de harika bir konser sizlere sunuyorlar. Hazırız. Haydi buyurun.
23 Nisan Bayramı tüm çocuklara armağandır. Tüm çocukların, öncelikle çocukların 23 Nisan'ı kutlu olsun diliyorum. Sağlık, barış, mutluluk getirsin ülkemize.
Peki Onikişubat Belediyesi böyle bir program, etkinlik düzenledi. Bir de onlara teşekkür edebilir miyiz?
Kesinlikle Onikişubat Belediyesi'ne düzenlediği bu proje için çok teşekkür ederiz. En azından çocuklarımız eğlendi bugün de. Biz teşekkür ederiz.
Biz de çocukların bu mutlu gününde oğlumuzu küçük yaşta da olsa bu ortama hazırlıyoruz. Öncelikle bu bayramı armağan eden Ulu Önderimize, onun dışında bu etkinliği düzenleyen belediyemize, bütün devlet büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Biz de bu vatan aşkını küçükten başlayıp yani ömür boyu ilerlemesi için yavrumuza katmaya çalışıyoruz. Bunu da başarırsak ne mutlu. Herkese teşekkür ederiz yani.
Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Sabahleyin devletimizin organize ettiği bayram törenlerini protokolle ve çocuklarımızla, ailelerimizle beraber kutladık. Biz de bu güzel günün daha anlamlı hale getirilebilmesi bakımından çocuklarımızla beraber Plus Plus çocuklarımızla oyun ekibi olarak, puzzle ekibi olarak arkadaşlarımızla böyle bir çalışma yaptık. Gördüğünüz gibi 12 Şubat Belediye'mizin düzenlemiş olduğu bu Plus Plus oyun ekibi çok ciddi rağbet görüyor ailelerimizle beraber. Ben böyle bir anlamlı güne ki 23 Nisan 1920 biliyorsunuz Cumhuriyetimizin de kurulduğu, meclisimizin açıldığı önemli bir gün 98 yıl önce. Biz de 12 Şubat Belediyesi olarak bu anlamlı güne bir miktar katkı sağlamaya, daha anlamlı hale getirmeye gayret ettik. Güzel bir organizasyon yaptığımızı düşünüyorum. Çocuklarımızla beraber bu anlamlı günü bir defa daha burada kutlama imkanı bulduk. Ben sizlere de 12 Şubat Belediye'mizin bu güzel etkinliğine gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum.